Merhaba arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti bitti. Anadolu Selçuklu Devleti kültür ve medeniyet kısmı bitti. Şimdi de Osmanlı tarihine geçtik. Şöyle Osmanlı tarihine geçtiğimizde şöyle güzel bir mehter marşıyla Musti bir ver bakalım mehter marşını. Şöyle damarlarımıza kadar gitsin. Evet. Damarlarımıza kadar gitsin müzik.
Tamam.
Evet, şeyimizi de aldık. Ecdadımızdan gücümüzü de aldık. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla başlayalım. Öncelikle Osmanlı Devleti Oğuzların Kayı boyuna mensuptur. Oğuzların tam 24 tane boyu vardır. Daha önce böyle bir soru sormuşlardı. Aşağıdakilerden hangisi Oğuz boylarından bir tanesidir denmişti ve cevabı İğdir boyuydu. Bu sefer Oğuzların Kayı boyuna mensuptur Osmanlı Devleti'ni kuran. Kayı kelimesi güçlü, sağlam anlamındadır. Kayı kelimesi güçlü, sağlam anlamındadır. Ve ongunu ya da onun şeyi ok ve yaydır. Simgesi ok ve yaydır. Bilinen ilk atası ise Ertuğrul Gazi'dir. Şimdi Kayılar Anadolu'ya nasıl geldi? Bunun serüvenine bir bakalım. Kayılar Anadolu'ya ilk olarak Alaaddin Keykubat döneminde gelmiştir. Ve Alaaddin Keykubat Harzemşahlara yaptığı Yassı Çemen Savaşı'nda Kayılar Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ı desteklemişlerdir. Ve gösterdiği ordu açısından güzel bir başarı elde edince öncelikle Ahlat bunlara yurt olarak verilmiştir. Daha sonra yine buradaki gösterdikleri ve Haçlılara karşı gösterdikleri başarı bunların yerini Ankara, Karacadağ, daha sonra da Söğüt ve Domaniç'e kadar taşımıştır. İşte Alaaddin Keykubat Kayıların sağlam, güçlü, kuvvetli olduğunu, ordu açısından güçlü olduğunu görünce özellikle Ertuğrul Gazi zamanında Söğüt ve Domaniç'i Oğuzlara vermiştir. Yani Osmanlı Devleti'ne vermiştir. Ve burada sınır güvenliğini artık koruyacaktır Osmanlı Devleti. Ertuğrul Gazi öldükten sonra devletin asıl kurucusu ve devletin adını da alan Osman Bey'e bir bakacağız. Çünkü devlet onun adıyla şahlanmıştır. Osmanlı Devleti olarak tarih sahnelerinde yerini almıştır. Yaklaşık 600 yıllık bir hüküm sürmüşlerdir dünyada Osmanlı Devleti. Kurucusuna baktığımız zaman Osman Bey'dir. Ve Osman Bey Karacahisar, Yarhisar, İnegöl ve Bilecik'i almıştır. Özellikle Bilecik'te Demir yatakları vardır. Osmanlı Devleti'nin ordusunun silah ihtiyacını bu demir yatakları karşılığında halletmiştir. Bu demir yatakları Osmanlı'nın ordusunu güçlendirmiştir. Önemli. Sınavda çıkabilir mi? Paragraf halinde bir soru gelebilirse Osmanlı'nın işte ordu ihtiyacını karşıladığında Bilecik'teki demir yataklarını alacağız. Ve Osmanlı Devleti 600 yıl nasıl hükmetti? Ya bu kadar küçücük bir devlet, Söğüt ve Domaniç'te varlığını sürdüren küçücük bir beylik nasıl dünya hükmeden bir devlet oldu? Hemen ondan bahsedelim. Osmanlı Devleti'ni kısa sürede geliştiren unsurlara bakalım. Bir, merkezi otoritenin güçlü olması. Merkezi otoritenin güçlü olması dediğim şey, diğer Türk devletleri Doğu, Batı, Kuzey, Güney yani federal şekilde yönetilirken Osmanlı Devleti'nde merkezi otorite vardır ve bir kişi tarafından yönetilmiştir. Ve taht ortağı da yoktur. Yine ikinci sebebine baktığımız zaman yetenekli padişahların, özellikle 10 tane ilk kuruluş döneminde ve yükselme döneminde 10 yetenekli padişahların olduğunu görüyoruz. Ve merkezi otorite güçlü olunca da Osmanlı Devleti'ni bunlar güçlendirmiştir. Üçüncü bir aşamaya baktığımızda Osmanlı Devleti kıyı kesimindedir ve uç beyliktir. Alaaddin Keykubat döneminde uç beyliği olarak yerleştirmişler. Bu uç beylik ne yapar? Gaza ve cihat politikasıyla hareket eder. Yani aşağıdaki diğer beylikler olan kavgaya, kardeş kavgasına karışmaz. Bu da Osmanlı'nın büyümesinde önemli etkilerden bir tanesidir. Yine o dönemde ortaya çıkan yüzyıl savaşları var. İngiltere ile Fransa arasındaki yüzyıl savaşları. Burada onlar birbirini yerken Osmanlı Devleti Avrupa'da ya da Rumeli'de yavaş yavaş ilerlemiştir. Ve daha önemli olan müdara politikası vardır. Osmanlı Devleti her zaman savaş yapmamıştır. İşte Hristiyanlarla her zaman savaş yapmamıştır. Bazen bunlara çok iyi davranmış, bazen de bunlarla anlaşma yoluna gitmiştir. Buna müdara yani iyi geçinme diyoruz. Yine ÖSYM'nin sürekli üzerinde durduğu iskan ve istimalet politikaları var Osmanlı Devleti'ni kısa sürede güçlendiren. İskan politikası nedir? İskan politikası yerleşme demektir. Arapça bir kelimedir. İskan yer demektir. Osmanlı Devleti yeni fethettiği yere Türkmenleri götürür. Orada fethinin kalıcılığını sağlamak için elinden geleni yapar. Ve oradaki yerli halka da istimalet yani hoşgörülü davranır. Yani Osmanlı Devleti aslında gönül kazanmayla sınırlarını genişletmiştir. Ve daha önce işte Osmanlı Devleti kurulmadan önce ya da Osmanlı Beyliği'nin o kurulmadan önce Bizans'taki, Anadolu'daki valiler halka çok ağır işkenceler yapıyorlardı. Verebilenden malını, veremeyenden de canını alıyorlardı. Ve Osmanlı'yı da bir kurtarıcı olarak görmüşlerdir bu istimalet politikası sayesinde. Tekrar Osmanlı Hallettiğimize göre işte Osman Bey'e geçtiğimizde Osman Bey dedik Karacahisar, Yarhisar, İnegöl ve Bilecik'i aldı ve Bilecik'teki demir maden yatakları sayesinde ordunun ihtiyaçlarını karşıladı dedik. Daha sonra artık sınırlarını yavaş yavaş Bizans'a doğru genişletmeye başlayınca ilk Osmanlı-Bizans Savaşı Koyunhisar Savaşı yaşanmıştır. Hemen yazalım. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı. Evet, neredeymiş? Hemen gelelim. Osmanlı-Bizans Savaşı, Koyunhisar Savaşı nerede? Bursa yakınlarında yapılmış bu savaş ve bu savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır. Ve Osmanlı'nın Bizans'a karşı kazandığı ilk zafer budur. Daha sonra Osman Bey Bursa'yı kuşatmış fakat alamadan ölmüştür. Daha sonra oğlu Orhan Bey'in ilk işi Bursa'yı alıp başkent yapmak olacaktır. Evet, Bursa'yı alamadan Osman Bey ölmüştür. Osman Bey döneminde yapılan çalışmalara bir bakalım. Şimdi Osman Bey döneminde yapılan çalışmalara ilk baktığımızda ilk paranın basıldığını görüyoruz. İlk bakır para mangır Osman Bey döneminde basılmıştır. Yine ilk kale Osman Bey döneminde alınmıştır. İlk vergi yani bac vergisi yine Osman Bey döneminde alınmıştır. İlk ada yine Osman Bey döneminde alınmıştır. Osman Bey aşiretten beyliğe çevirmiştir. Şimdi günümüzde kuruluş Osman var. Osmanlı Devleti'ni, Osman Bey'i güzelce anlatıyor. Ve daha önce bir çekilmiş bir film var. Osmancık var. Tarık Buran'ın eseri Osmancık'ta TRT filmlerinde hala gösteriliyor. Yine Osman Bey'i anlatır. Osman Bey'in çok ilginç bir özelliği vardır. Osman Bey bir giydiğini bir daha giymezmiş. Hani bunu onun mağrurluğundan, işte onun kendini üstün gördüğünden değil, fakire fukarayı sevindirmeyi çok severmiş. Ve birisi onun elbisesine dikkatlice baktığında mutlaka çıkarır, onu o fakire fukaraya verirmiş ve onları sevindirirmiş. Osman Bey öldüğünde öyle büyük servetler bir şey bırakmamış. İşte bir kalkanı kalmış, işte bir ata bindiği o eğeri, üstündeki giydiği hırkaları kalmış. Osman Bey'in çok mütevazi bir hayat yaşamıştır diyoruz. Evet, gelelim Osman Bey öldükten sonra onun yerine oğlu Orhan Bey tahta geçmiştir. Osman Bey öldükten sonra onun yerine oğlu Orhan Bey tahta geçmiştir. Babasının bıraktığı mirası tamamlamıştır ve Bursa'yı almıştır. Bursa'yı alıp başkent yapmıştır. Orhan Bey Bursa'yı alıp başkent yapmıştır ve fetih yönünün neresi olduğunu artık bize gösterecektir. Osmanlı Devleti nereye doğru fetih yapmayı düşünüyor? Direkt güçsüz kesime doğru. Doğru batıya doğru, yani Rumeli fetihlerine doğru yapılacağını bize çok net bir şekilde Bursa'nın alınması gösteriyor. Şimdi Osmanlı Devleti şu haritada göremediğimiz yerlere, buraları neden başlamadı? Doğudan niye başlamadı? Çünkü oradaki devletler daha güçlüydü.
Doğuda Memlükler vardı ve yine orta tarafında geldiğimiz zaman Anadolu coğrafyasında diğer beylikler vardı. Osmanlı ya da Osman Beyliği çok küçük olduğu için öncelikle bu kardeş kavgasına ve güçlü beyliklerin yanına gidemedi. Onun için nereye doğru gitti? Direkt cihat politikasıyla daha çok Rumeli'ye, yani batıya doğru hareket etti. Şimdi gelelim. Orhan Bey sürekli fetihlerini batı yönüne doğru yöneltti ve bu da artık Bizans'ı rahatsız etmeye başladı. Hadi Osman Bey döneminde ilk savaşı kaybetmişlerdi. Bizans dedi ki bunu valiler kaybetti, tekfurlar kaybetti. Aşırı derece bir önem arz etmedi. Ama Osmanlı'nın yavaş yavaş güçlenmeye başlamasıyla Bizans büyük bir endişe duydu ve ilk Bizans İmparatorluğu'yla bir savaş yapıldı Orhan Bey döneminde. O savaş Maltepe Palekanon Savaşı'dır. Orada yine İznik ve İzmit fetihleri bu savaş sayesinde oranın fethi ele geçmiştir. Palekanon Savaşı ilk kez Osmanlı Devleti bir imparatorla burada savaşmıştır. Bizans İmparatorluğu burada savaşmıştır. Ve bu savaşta Osmanlı Devleti kazanmış ve Kocaeli'nin fethinin önü çok rahat bir şekilde açılmıştır. Ve bakıyoruz Osmanlı ileri ileri gitmeye başladı. Sonra Orhan Bey döneminde artık yavaş yavaş ilk Türk siyasi birliği sağlama çalışmaları başlamıştır. Onun için ilk ele geçirilen toprak Karasioğulları Beyliği'dir. Bunu beylikler varken anlatmıştık. İlk ele geçirilen toprak Karasioğulları Beyliği'dir. Karasioğulları Beyliği denizci beylikti. Denizci bir beylik olduğu için Osmanlı Devleti'nin deniz gücünü oluşturmuştur. Hacı Bey, İlbey, Evrenos Bey gibi önemli deniz adamları, deniz komutanları Osmanlı Devleti'nin himayesine geçmiştir. Ve böylelikle Orhan Bey Karamürsel'de ilk tersanesini kurmuştur. Ve Osmanlı artık donanma gücüne kavuşmuştur. Daha sonra Orhan Bey döneminde ilk defa Rumeli'ye geçilmiştir. Artık Orhan Bey döneminde ilk defa Rumeli'ye geçilmiştir. Ve Rumeli'deki aldığımız ilk yer Çimpe Kalesi'dir. Burası da önemli. Orhan Bey Çimpe Kalesi'ni nasıl ele geçirdi? Biraz onun hikayesinden bahsedelim. Orhan Bey Çimpe Kalesi'ni nasıl ele geçirdi? Evet, Çimpe Kalesi burada Çanakkale civarında olduğunu görüyoruz. İşte Bizans'ta taht kavgası var. Bu taht kavgasında Kantakuzen Orhan Bey'den yardım istiyor. Diyor ki beni tahta çıkarırsan sana istediğini veririm. Bunun üzerine Orhan Bey diyor ki ben kız kardeşin öncelikle bir Theodor'u alırım. Daha sonra işte Çanakkale civarındaki şu Çimpe Kalesi'ni bana verirsen ben sana diyor yardım ederim.
Bunun üzerine Kantakuzen anlaşmayı kabul ediyor ve Orhan Bey'e kız kardeşi Theodora'yı veriyor. Daha sonra yine bu Çimpe Kalesi'ni Osmanlı'ya verecektir. Anlaşmayı kabul ettikten sonra hemen Orhan Bey oğlu Süleyman Paşa'yı doğru şeye gönderiyor, İstanbul'a gönderiyor ve Kantakuzen'in tahta çıkmasını da çok büyük etkisi oluyor. Ve Kantakuzen tahta çıktıktan sonra söz verdiği gibi Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne veriyor ve Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk yeri Çimpe Kalesi'dir. Daha sonra Osmanlı Devleti bu Çimpe Kalesi sayesinde o Karasi oğullarının etkisiyle, donanma gücüyle nereye geçecek direkt? Rumeli'ye rahat bir şekilde sallarla geçecektir. Ve zaten bundan sonra hemen Süleyman Paşa geliyor ve doğru Rumeli fetihleriyle görevlendiriliyor. Hemen sallara biniyorlar, gidiyorlar Edirne, Keşan, Malkara ve oradaki Edirne'ye yakın yerleri ele geçiriyor Süleyman Paşa. Ve Süleyman Paşa'ya biz diyoruz ki Rumeli Fatihi diyoruz. O da bu sayede almıştır bu ünvanını. Devam edelim. Yine Orhan Bey döneminde ilk saray Bey Sarayı yaptırılmıştır. Yine ilk medrese açılmıştır. Orhaniye Medresesi. Yine Karamürsel'de ilk tersane yapılmıştır. İlk vezir ataması Alaaddin Paşa atanmıştır. Yine ilk iskan siyaseti uygulanmıştır. İlk tımar sistemi, ilk bedesten, ilk sancak sistemi ve ilk bütçe oluşturulmuştur Orhan Bey döneminde. Şimdi Orhan Bey döneminde yine ilklerin adamıdır. İbn Batuta Orhan Bey der ki, Türkmen hükümdarlarının gördüğüm en ulusu, en yücesi Orhan Bey'dir der arkadaşlar. Şimdi Orhan Bey'den bize soru gelir mi? Gelir. Hep bekliyoruz ya artık şu ilkler bir sorulsun, bir sorulsun diye bekliyoruz. İşte şuralara dikkat edelim. Orhan Bey'in yaptığı ilklere zaten hep işte deneme sınavlarında ya da testlerde hep görüyoruz bunları. ÖSYM bunları bir türlü sormadı. Belki de artık sorma zamanı gelmiştir. İşte ilk sarayı, ilk medresesi. İlk medreseyi öğretmen Kayserili Davut'tur. Yani Davud'u Kayseri'dir ilk öğretmeni. İlk camisi Hacı Özbek Camii'dir. Yine ilk sarayı Bey Sarayı demiştik. Orhan Bey öldükten sonra onun yerine tahta oğlu 1. Murat geçmiştir. 1. Murat Hüdavendigar ünvanıyla tanınır. O da babasının gibi bıraktığı mirası devralır. Sazlıdere Savaşı'yla Edirne'yi alıp başkent yapmıştır. Sazlıdere Edirne yakınlarında bir yerdir ve Edirne'yi Sazlıdere Savaşı'yla alıp başkent yapmıştır. Artık Osmanlı Devleti sürekli Avrupa'ya doğru ilerlemesi ya da işte Rumeli'ye doğru ilerlemesi Büyük bir tepki çekmiştir. Artık Sırp, Bulgar, Macar prenslikleri Osmanlı'yı durdurmaya çalışacaktır. Diyecektir ki işte Osmanlı küçükken bunun hemen boynunu ezelim diyecektir. Ve daha sonra sürekli ilerleyecek Osmanlı Devleti ve Çirmen yani Sırp sındığıyla ilk Haçlı Osmanlı Savaşı yaşanacaktır. Şimdi Osmanlı'nın Edirne'yi alıp başkent yapması Avrupa'da büyük bir etki uyandırdı. Büyük bir Haçlı ordusu toparlandı. Sırp, Bulgar, Macar prensliklerden oluşan büyük bir ordu hazırlandı. Ve bu ordu hemen Osmanlı Devleti üzerine doğru geldi. Bunun üzerine 1. Murat durumu haber aldı. Hemen derhal büyük bir ordu çıkardı. Bunun üzerine ordu tam savaş meydanına gelmeden öncü takımı direkt bu Haçlı ordusuna saldırdı. İşte kepçelerle, kazanlarla vesaire. İşte gece vakti ani baskın yapınca asıl gerçek ordunun geldiğini sanıp Sırplar işte ya da Haçlılar kaçmaya başladılar ve ilk savaşı Osmanlı Devleti böylelikle kazanmış oldu. Sırp sındığı, Sırpların yenildiği yer, Sırpların korktuğu yer anlamına gelir. Nerede yapılmıştır bu savaş? Meriç Nehri'nin olduğu yerde. Birinci Meriç'te denir bu savaşa. Hemen yazalım. Birinci Meriç'te denir. Sonra Osmanlı sınırlarını devam ettirdi genişletmeye. Çirmen Savaşı'nı kazandı. Bu Çirmen Savaşı'nda ikinci Meriç denir. Yine aynı yerlerde savaş yapıldı. Ve Osmanlı Devleti sürekli Balkanlara ilerlemeye devam etti. Ve bir an Osmanlı'nın ordusu Derbent'te, Buloşnik'te bozguna uğratıldı. Buloşnik'te bir bozguna uğradı. Osmanlı ordusu bir Derbent'ten geçerken ani bir saldırı yaptılar ve 1. Murat buna çok kızdı. Hemen büyük bir ordu hazırladı. Ona bu bozgunu hazırlayanlara büyük bir ders verdi. 1. Kosova'da büyük bir meydan savaşı yapıldı. Bu meydan savaşında Haçlıları bozguna uğrattı 1. Murat. Ve bu savaşta ilk kez top kullanıldı. Ve yine bu savaşta Anadolu beylikleri ilk kez 1. Murat'a yardım etti. 1. Murat savaşı kazandı ve savaş alanını gezerken bir Sırplı tarafından hançerlenerek öldürüldü. Miloš Obilić'ti diye bir Sırplı tarafından hançerlenerek öldürüldü ve savaş alanında şehit olan ilk ve tek padişah 1. Murat'tır. Ve 1. Murat neler yapmış bir bakalım. 1. Murat sınırların genişlemesiyle birlikte Rumeli Beylerbeyliğini kurmuştur. Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliğini kurmuştur. Yani sınırlar genişledi. Artık yönetim biraz daha zorlaşınca oraya kendi valisi Lala Şahin Paşa'yı oraya atamıştır. Sonra Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Kütahya Tavşanlı Emet almıştır. İşte oğlu Yıldırım Bayezid'i evlendiriyor. Çeyiz karşılığı Kütahya Tavşan Nimet alıyor. Sonra Hamitoğullarından 80 bin altın karşılığında Isparta, Yalvaç, Eğirdir'i almıştır. Bakın dikkat ederseniz burada hiç kılıç kullanmamış. Yani kan dökmeden bunları Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışmış. Sonra ilk kazaskerlik makamını, ilk defterdarlık makamını 1. Murat oluşturmuştur. Ve yine ilk vezir-i azamlık ve ilk sancağa çıkan padişah 1. Murat'tır. Osmanlı Devleti'nin sınırlar artık genişledikçe genişledi ve taht kavgaları olmasın diye 1. Murat dedi ki artık veraset sistemini değiştirme zamanı geldi dedi ve ilk kez veraset sistemini değiştirdi. Dedi ki bundan sonra ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışını getirdi.